Herkese selamünaleyküm, herkese merhabalar. Arkadaşlar araçlarımız şehir içi kısa mesafede özel, özellikle dizel araçlar. Dizel araçlar biliyorsunuz katı yakıtla ve mazotla çalıştığı için, patlatmayla çalıştığı için benzinliğe göre hem geç ısınır hem de arkadaşlar yakıt oranı kısa mesafe kullandığı için, yani partikül filtresi ve E G R sistemlerinden dolayı arabanın yakıtı artar arkadaşlar. Bunu hani birçok videomda belirtiyorum. Araç şu an Rolanti'de buz gibi, dışarı eksi beş. Ee, İyi de güzel kar yağıyor şu anda. yirmi santim kar var. Aracı arkadaşlar bin sekiz yüz metre sürekli ölçtüğüm için bin sekiz yüz metre işe gidip geliyorum. bin sekiz yüz metre işe gidip geliyorum yaklaşık on gündür. İlk başta arkadaşlar yakıt on bir litre falandı. Şu anda on litre civarında bir bana gösterim sergiliyor. Hani bunu size neden gösteriyorum? Arkadaşlar dizel araba kısa mesafe kullanırsanız öyle bin beş yüz metre, iki kilometre, bin beş yüz metre git, bin beş yüz metre gel, iki kilometre git, geri dur. Motor bakın ısınmadı. Motor şu an buz gibi, bir de yerinde çalıştırdım. Eksi beş olduğu için hemen çalıştırır çalışmaz fırlamadık yani. Ona rağmen şimdi arkadaşlar zaten duracağım. Geldim. Hani size de kısaca o bilgiyi vereceğim. Hani ben çok videomda belirtiyorum. İşte ben şu anda arabayı kısa mesafe kullandığım için arkadaşlar size hani onu direkt göstereyim dedim. Merak edenler var bu konuda. İşte araba on litre altına düşmüyor. Ben normalde arkadaşlar bakın yakıt şu an ısı derecesi de biraz kalktı. Araba ben bunu kullandığımda arkadaşlar, arabayı kullanmaya başladığımda bin sekiz yüz metre gidiyorum ya, araba çok emisyon yapıyor arkadaşlar. Yani bunun yakıtını düşüremem. Şimdi yakıtı da size göstereceğim. Normalde bu arabanın yakıtı şehir içi. Bakın ben her zaman kullandığım için kış ayda olsa beş nokta sekiz altı litre civarında geziyor. Çünkü niye dışarı eksi beş. Şu anda yaz ayında bu beş, beş litre, beş buçuk litre, işte beş nokta iki sürekli gezer. Hani arabayı bildiğim için size rahatlıkla konuşabiliyorum. Uzun yola çıktığımda da dört, dört litreyi dört buçuğu geçmez yani dört litre dört buçuk arasında istediğimiz ve istediğim verimi yani çok rahat bir şekilde alıyorum. Koyduğum yakıtı da biliyorum, aldığım yakıtı da bildiğim için. Bakın şimdi Eco'dan hemen ben bin beş yüz bin sekiz yüz metre bin sekiz yüz metre gidiyorum, stop ediyorum. Araba doğru dürüst ısınmadı. Genelde ikinci vitesi daha kullandığım oluyor. Üçüncü vitesi atıyorum, yol bitiyor yani, öyle diyebilirim. Bakın şöyle on litre. on litre yapmış bu araba. Bakın normalde bu arabanın yakıtını beş litre. Ben depoyu fullledim. on litre gösteriyor ama sekiz buçuk litre falan bir zorladı aldı. Pompa attı, öyle diyebilirim. Arabanın yakıtı şu an on litre. Görüyor musunuz? Kısa mesafe kullandığım için. Ama bu ne yapacak? Ben e, kısa bir süre içerisinde bir iki yüz kilometre yola gideceğim. Hemen e, geçen bir gittim. Yine aynı şekilde hemen yakıtımızı arkadaşlar beş nokta uzun yola gittiğim için dört nokta sekize çekiverdim.
Ama araba bin sekiz yüz metre gidip stop ettiğim için bana on litre yakacaksın diyor. Şimdi bunu olayı anlamış olmanız lazım. Hani öyle durum yaşayanlar varsa, benim araba uçuyor on litre yakıyor. Siz arkadaşlar motor dahi ısınmadan siz direktmen emin olun stop ediyormuşsunuzdur. Onun haricinde yapmaz. Yapması için ne yapacak? Arabayı çok sıkıştırmanız lazım. iki bin devrin üstünde, yani sürekli üç bin devirde arabayı sürmeniz lazım. Arabada düşük, yüksek devirde, düşük viteste kullandığınız için motor işmiyor. Yani bunu bütün motorlar yapıyor. Sadece Hyundai için, bir altı C R D için söylemiyorum arkadaşlar. Arabayı sıkıştırırsanız iki bin devirin üzerine atlarsanız zaten arabalarda iki bin devirde bu araba, örnek veriyorum işte e, yüz beş ile gidiyorsa bazı araçlarda hani e, bunu düşürebilmek için ne oldu? iki bin devirde yüz yirmi ile giden araçlar daha, yani düşük devir daha yüksek hız. Daha düşük devir demek arkadaşlar emisyon değerini düşürmek, yani yakıtı düşürmek demektir. Bunlar hani fabrika bilmiyor, her şeyin farkındalar arkadaşlar. Ona göre de araba üretiliyor. Yani bu hangi araba olursa olsun bunun genel kuralı budur arkadaşlar. Bakın ne yapıyoruz? on litreyi yakaladık ve on litreyle bin sekiz yüz metre içinde gidiyorum geliyorum. Partikülü de tıkamamak için haftada bir jenerasyon yapıyorum arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı yok. Bastığımız zaten rahat beş bin devire yakın devir çevirir. Üzeri redline'dır. Basmıyoruz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Akla takılan bir şey olursa cevaplandırırım. Sürekli kısa mesafe kullananlar bu olaya dikkat etsin. Herhangi bir sıkıntı yok. Motorda herhangi bir sıkıntı yok. Motorunda sıkıntı olan egzozdan dumanı basar ve motor çok sarsıntılı bir şekilde çalışır arkadaşlar. Acayip kara dumanda beyaz dumanda basar. Onlar farklı şeylerdir arkadaşlar. Akla takılan bir şey olursa cevaplandırırım. Görüşmek üzere.